Şimdi sıra geldi sizin tanışma hikayenizi dinlemeye. Ama ondan önce biliyorsunuz ben bugün bir sakarlık yapıp sana altını takarken denize düşürdüm. Evet, altınımı sana...
Ay, ay Buse Hanım, dikkat edin.
İyi misiniz?
İyi misiniz Buse Hanım? İyi misiniz? İyi misiniz? Altın gitti. Olsun Buse Hanım ya, size bir şey olmasın.
Ama ekip arkadaşlarım sağ olsun hemen altını alıp gelmişler. Ben şöyle takacağım sana Rüksancığım. Benim bir tane daha altınım var. Şu ana kadar hiçbir gelinime veremediğim. İlişki testini geçerseniz ikinci altını da buraya takarız belki. İncicim, yüz aksesuarını takmamışsın.
Evet, gerekli mesajı verdiğimi düşünüyorum. Zaten altın çok sevdiğim belli oluyordur. O yüzden daha takmayayım dedim artık.
Yani Buse Hanım daha ne yapsın? Ayağına kendi gününde sahte altınlar taktı. Bugün sahte yüz...
Ne sahtesi ya? Bak hala iddia ediyorsun. Ne sahtesi?
Bugün sahte yüz takısıyla...
Ben senin gibi sahte değilim canım.
Bugün sahte yüz takısıyla yeterince şovunu yaptı. Dün de bana biri verdi.
Hayır, o altındı bir kere.
Neyse, şimdi bunu tartışmıyoruz hanımlar. Rüksancığım, eşinle nasıl tanıştın bize anlatır mısın?
Buse Hanım, eşimle bir tatlıcıda tanıştık. İlk görüşte aşık olduk biz birbirimize. Eşim orada şef garson olarak çalışıyordu ve ikinci gün ben aradım ve dedim ki kahve yapıyor musunuz dedim. Evet. Ondan sonra yine ertesi gün de gittim ve biz ya ilişkimiz aslında orada başladı yani. Hani Evet Buse Hanım, ilk görüşte aşık olduk.
İlk görüşte aşk mı?
Buse Hanım, Rüksan'ın eşi demiş ki sizin gibi güzel bir hanımefendi için her zaman kahvemiz vardır.
Oo. Daha sonrasında nasıl ilerledi?
Daha sonrasında benim doğum günümde aileme söyledik yani. Ondan sonra da isteme, söz, nişan evde yaptık biz.
Hepsi bir arada oldu.
Evet, hepsi bir arada oldu.
Kahvesine ne koydun? Bal mı, tuz mu ya da başka bir şey mi?
Kahvesine bal koydum, suyuna tuz koydum.
Sen de kıyamadın.
Evet.
<laughs> Kıyamadın yani.
Ama suyuna da tuz atmış kızlar.
Aa, doğru.
Ondan sonra Buse Hanım,
Evlilik teklifi aldın mı Rüksancığım?
evet aldım. Galata Kulesi'nde aldım. Evet.
Vay.
Hayatımın aşkı. Benimle evlenir misin?
Eşin galiba birazcık romantik, fazla romantik. Bugün de çünkü tekneden atladı kıyafetleriyle, seni çok seviyorum dedi. Hep böyle romantik miydi?
Evet, romantik Buse Hanım. Ondan sonra
Şanslısın.
Söz elbiseni kaç paraya aldın?
evet 1000 TL'ye aldım.
Kiraladın mı, satın mı aldın?
Satın aldım.
Güzel, beğendim.
Ondan sonra Buse Hanım biz kına yapmadık. Hani kapının önünde eğlence yaptık yani kına işte. Hani bizim adetlerimiz yani öyle. Ama 3 gün kınamız oldu yani.
Oo.
Hani bir günde düğünümüz oldu.
Evde mi oldu, dışarıda mı 3 gün?
Kapının önünde hani öyle evet eğlence, akrabalarımız geldi falan.
Eğlence gibi aslında değil mi? Burada da düğünde görüyorum köpükler, danslar.
Bayağı eğlenmişler.
Evet.
Evet.
Gelinliğin çok hoş gözüküyor. Ne kadar aldın?
30 bin TL'ye kiraladık.
30 bin lira çok değil mi?
Yok canım, gelinliğim 25 kiloydu.
25 kilo.
Evet.
Taş mı vardı üstünde?
Evet.
Ha, full işleme.
Nasıl taşıdın onu? Nasıl 3 gün 3 gece düğün yaptın onunla? Onunla mı, onu mu giydin hepsinde?
Hayır, o düğünde oldu. Kapının önünde olduğunda da hani evet başka elbise giyinmiştim.
Başka elbiseler.
Dış çekim yaptın mı?
Dış çekim yaptık Ececiğim. Onu da platoda işte yaptık. Daha sonra İstanbul'da falan hani çekim yapmak istiyoruz zaten. Ama hani şu anlık böyle oldu yani.
Düğüne kaç kişi geldi?
Düğün 1000 kişilikti.
Oo.
O zaman iyi takı takılmıştır.
Evet.
Evet. <laughs> 700 bin takıldı.
Ne kadar takıldı?
700 bin TL.
Balayına nereye gittiniz?
Fethiye'de gezdik yani. Villada kaldık.
Oraya ne kadar ödediniz?
Orası da 70 bin liraydı. 70 bin TL'ydi.
Kaç gün 70 bin lira?
5 gece 6 gün.
Yeşimcim, 70.000 TL balayı için fazla mı sence?
Vallahi bence bir tık fazla. Gerçi yeni evli ama o fiyata Buse Hanım çok daha güzel bir tatil yapabilirlerdi. Villa için ben biraz yüksek buldum. Hani villada kendi yemen içmen kendin karşılıyorsun ya. O yüzden biraz ben rakamı yüksek buldum açıkçası.
Yeşim'cim, sen eski gelin olduğun için hani belki bilmiyor olabilirsin. Şu anda 70 bin lira tatil fiyatları zaten otellere de baktık. Hani otele gidecektik aslında ama hani
Hayatım eski gelin olabilirim ama her sene tatile gidiyorum. Yeni geldim tatilden ben de. Yani yüksek ödemişsin, ben söyleyeyim sana, bilgin olsun.
tamam canım olabilir tabii ki de.
Bunlar balayı fotoğraflarınız mı?
Evet, balayı fotoğraflarımız.
Çok güzel. Çok güzel çıkmışsınız.
Romantik bir çiftsiniz.
Teşekkürler.
Yorumlarımız bittiyse sorularımız, her şeyi gördük, balayını da öğrendik, fiyatları da öğrendik. Şimdi dış sesten senin telefonunu isteyeceğim ve hazırsan ilişki testine başlayacağız.
Evet Buse Hanım.
Buyursunlar efendim.
Teşekkür ederim. Bakalım ben altınımı verebilecek miyim bugün?
Biz kaçırdık bir soruyla.
Evet.
Bakalım başkası alabilecek mi? Rüksan bugün kazanacak mı acaba?
O kadar romantiklik yaptı eşi.
Yani almaları lazım.
Belki kazanır.
Adam denize atladı. Daha ne yapsın?
<laughs> Çok da iyi tanıyordur.
Alo.
Alo.
Merhaba Recep Bey, nasılsınız?
İyiyim Allah'a şükür. Siz nasılsınız?
İyiyiz. Nasılsınız? Islaklık, bayağı bir ıslak kaldınız. Üşüdünüz mü? Denizlere atladınız. Rüksan için.
Ya vallahi harikaydı. Üşüme gibi bir konu olmadı. Vallahi
Yine olsa yine yaparım diyorsunuz yani.
öyle.
Hazırsanız sorulara geçeceğiz.
Tamam.
Önce Rüksan'a soracağım, sonra size soracağım.
Tamamdır.
Tamamdır, bekletiyorum. Rüksan, eşin sana en çok hangi konuda yalan söyler?
Hani eşim bana aslında hani yalan söylemez.
Tamam, cevabımız yalan söylemez.
Evet.
Soruyorum sorumu.
Evet.
Rüksan'a hangi konuda en çok yalan söylersiniz?
Ben hiçbir konuda yalan söylemem.
Bravo. Evet, ilk sorumuza doğru cevap verdik. Bir sonraki soruya geçiyoruz hemen. Rüksan, eşinle ayrı zaman geçirdiğinizde en çok özleyen kim olur? Sen mi, eşin mi?
Eşim olur Buse Hanım.
Soruyorum. Rüksan'la ayrı zaman geçirdiğinizde en çok özleyen kim olur? Siz mi, Rüksan mı?
Rüksan.
O da eşim özler demişti. Neyse, sıradaki soruya geçelim.
Tamam.
Rüksan, eşinin ailesinde en çok kiminle fikir ayrılığına daha çok girmenize rağmen yine de kopamazsın?
Yok Buse Hanım.
Hepsini seviyorum diyorsun.
Evet, seviyorum hepsini.
Tamam. Soruyorum sorumu.
Evet.
Rüksan sizin ailenizde en çok kiminle fikir ayrılığına daha çok girmesine rağmen yine de kopamaz?
Annemle.
O da dedi ki eşimin ailesinde hiç fikir ayrılığı yaşadığım biri yok dedi.
Ha.
Annenizle Rüksan fikir ayrılığı mı yaşıyor?
Çok nadiren ufak şeylerde.
Anladım. Mesela hangi konularda daha çok?
Ya mesela yemek konusunda ya.
Rüksan güzel yemek yapabiliyor mu?
Çok efsane.
Oo. Peki neden fikir ayrılığı yaşıyorlar? Anneniz beğenmiyor mu onun yaptığı yemekleri?
Yok, beğenmemesinden değil. Şimdi benim annem hani böyle yeşilliği daha çok seviyor. Biz de kırmızı eti çok seviyoruz. İşte o da diyor ki işte her gün kırmızı et kırmızı et mi yenir filan diye.
Ha, birazcık karışıyor yani aslında anne.
Bazen. Aynen.
Anladım. Tamam, biz diğer soruya geçiyoruz.
Tamam.
Rüksan, eşin sana bir hediye aldığında hediyenin pahalılığına mı yoksa işe yarayıp yaramadığına mı dikkat edersin?
İşe yarayıp yaramamasına daha çok dikkat ederim, evet.
Daha çok dikkat edersin. Soruyorum sorumu.
Tamamdır.
Rüksan'a bir hediye aldığınızda Rüksan hediyenin pahalılığına mı dikkat eder yoksa işe yarayıp yaramadığına mı?
İşe yarayıp yaramadığına.
Evet, doğru.
Diğer soruya geçiyorum. Rüksan, evde boş vaktin olduğunda ilk yaptığın şey ne olur?
Kahve içerim Buse Hanım.
Keyif yaparsın yani.
Evet, keyif yaparım Buse Hanım.
Tamam. Soruyorum sorumu.
Tamam.
Rüksan evde boş vakti olduğu zamanlarda ilk olarak ne yapar?
Türk kahvesi içer.
Evet. Bravo. Diğer soruya geçiyorum hemen. Rüksancığım, en çok hangi ev işinden hoşlanmazsın?
Buse Hanım ben aslında bütün ev işlerini yapmayı seviyorum yani hani.
Tamam. Rüksan en çok hangi ev işini yapmaktan hoşlanmaz?
Yani aslında bütün ev işini yapmayı sever.
Evet, bravo. Evet, doğru cevap. İki tane soruya yanlış cevap verdiğimiz için altını veremiyoruz ama size verdiğiniz cevaplar için teşekkür ediyoruz.
Ben size teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
İyi günler.
Evet, bunu dış sese verelim. Valla iki yanlış bence iyi.
Evet Buse Hanım.
Bravo. Demek ki birbirinizi iyi tanıyorsunuz.
Evet Buse Hanım, tanıyoruz birbirimize.
Altın yine sizde kaldı Buse Hanım.
Altın yine bende kaldı. Yine veremiyorum altınımı. En sonunda bu altını ben alacağım dış ses, haberin olsun.
Buse Hanım, içimden bir ses yarın Nilüfer'in altını kazanacağını söylüyor.
Ay yarın alıyorum.
Bu arada
<laughs>
Hadi inşallah, ben vermeyi istiyorum bu arada. Seve seve.
İddialıyız bir şey yanlış bilirse. Kendi düşünsün.
İlişki testimiz bitti. Sıra geldi haftanın finaline, son bir gün kala puanlamaya. Bakalım gelinler Rüksan Gelin'e kaç puan verecek? Hep birlikte göreceğiz.
hadi gidelim Buse Hanım.
Hadi gidelim.
Gelinlerin vereceği puanları çok merak ediyorum.
Haftanın finaline son bir gün kaldı. Gelinlerin puanlarını kullandılar. Şimdi hepsinin kaç puan verdiğini göreceğiz. Ama önce sana sormak istiyorum Rüksan. Sence en düşük puanı sana kim vermiştir ve kaç puandır?
Bence Ece vermiştir.
Neden?
Yorumlarında hani evimi beğenmediğini söyledi. Hani masamı falan da hani pek fazla beğenmedi galiba ama <laughs> hani ben Ece'nin verdiğini düşünüyorum.
Bakalım.
3 vermiştir Ece.
Bakalım göreceğiz.
Evet.
O zaman Ece ile başlayalım. Hazır mısın?
Hazırım Buse Hanım.
Ece, senin puanınla başlayabiliriz.
Benim sana puanım 2.
Evet Ececiğim, ben de zaten 3 beklediğimi söylemiştim. Peki neleri beğenmedin?
Karşılamanı beğendim ve masanın konseptini beğendim. Onun dışında hiçbir odanı beğenmedim. Hepsi bomboş. Sadece malzemeleri alıp koymuşsun. Ekstra kendinden hiçbir şey katmamışsın. Sana daha fazlasını verseydim Yeşim'e, diğer gelinlere haksızlık etmiş olurdum. Bu da bana yakışmaz. O yüzden senin hakkın 2.
Sana haksızlık yakışmaz mı? Dün de bana haksızlık yaptın. Bugün kendi ağzınla da bunu dile getirdin. Yani sence sana göre benim evimle bu ev aynı mı? İkimize de iki verdin.
Evet, aynı değil zaten. Ben de bugün bunu söylüyorum. Bugün hatta çeyizde de senden kusura bakma dedim.
İş işten geçtikten sonra bunu söylemenin hiçbir anlamı yok Ece. Belki ben bu yarışmada birinci olacaktım. Sen benim bir puan bile ne kadar değerli olduğunu bile bile bana bu haksızlığı yaptın. Yani sana artık söyleyecek hiçbir söz bulamıyorum. Bu ev benim evimle eşit derecede olamaz. Gerçekten inanamıyorum yani.
Beklentileri yükseltmeyecektin sen de.
Kaç verecektin? Neyden pişman oldun?
Yani anca 3 verirdim sana.
Keşke 3 verseydin Ece o zaman. Gece rahat yatabilecek misin? Çok merak ediyorum.
Bu arada Buse Hanım
Yatarım, sen rahat ol.